Oh, Shinobi, Nobi, ha, talking on into skin, Ginger, Ginger, new army on crypto space. Get 'em, get 'em, get 'em before it's too late. Too late. Get 'em, get 'em, why? Get 'em before it's
Kripto Fikirleri kanalından hepinize merhaba dostlar. Dostlar, şimdi çok farklı duyumlarla sizlerin karşısındayım. Coin yatırımcılarını çok fazla ilgilendiren bir konu ile de sizlerin karşısındayım. Zaten bizim tek bir coinle içerik üretmediğimizi, tüm coinlere hitap ettiğimizi biliyorsunuz. Şu anda Tron, DAO, USDD sabitliğini korumak için mücadele verirken ikinci bir Terra vakası mı yaşanacak, onlara bakacağız birlikte. Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı, videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Ve videoyu sonuna kadar izleyin. Sizi çok fazlasıyla ilgilendiren konulara ekibimizin yani Talha ve Osman'ın araştırmaları sonucu el attık. Şimdi kardeşlerim, karşımda gördüğünüz ekran görüntüsünde Justin Sun'ın TRX ekosistem iş gücünü %50 arttırma planını duyurduğu söyleniyor. Şimdi şöyle bakacak olursak benim araştırmalarım ve fikirlerim sonucu üzerine Tron'un stabil coin'i dünkü düşüşte çok büyük şekilde etkilendi. Yoksa dedim ki acaba kendi kendime ikinci Luna vakası mı geliyor? Şimdi dostlar, çok dikkatli hareket etmeniz lazım bu durumda. Tron'un stabil coin'i dolar endeksi olduğu için, dolar endeksli olduğu için USDT bu doların altında işlem görüyor. Dikkat ediniz. USDD'de güvenli mi? Değil dostlarım. Yani şu USDD ne? Bu dostlarım. Bu güvenli değil. Bu TRX'in yani Tron'un coin'i. Şimdi dostlarım, yani Tron'un coin'i USDD olan coin şu anda riskli. Bunu Tether'in USDT'si ile karıştırmayın. O da hangisi? O da Tether'in USDT'si. Bununla karıştırmayın USDD'yi. Bunu kapatalım. Şimdi Tether USDT farklıdır. TRX Tron'un USDT'si farklıdır dostlarım. Şimdi doların USDT doların coin'idir. Bu Tron'un stabil coin'i USDT şu an için riskli dostlarım. Lakin bu piyasada Terra Luna gibi bir kripto varlığına operasyon çeken adamlar Tether'e de operasyon çeker, ona da çeker, ona da çeker. Tron'a da çeker. Adamlar Tether'e de operasyon çekebilir. Dikkat ediniz, bu durumda Luna ile kalmayacaklardır. Olaylar çok büyük. Oynanılan oyunun ne kadar büyük olduğunun farkında olun. Bu Luna ile başladı. Luna ile de bitmeyecektir. Devamının da geleceğini düşünüyorum. Bu yüzden temkinli hareket etmenize fayda vardır ve ona göre yatırım yapmanızı Dilerim sizlere. Şimdi kripto para piyasaları yeni bir satış dalgasıyla mücadele etmeye çalışırken dostlarım, Terra'nın USD'sinden sonra piyasaya sürülen diğer bir algoritmik sabit kripto para yani Tron DAO'nun USDT varlığının sabitliği de tehlikeye girmiş bulunmakta. USDT günün ilk saatlerinde kısa bir süre sabitliğini %2 oranında kaybederken dostlarım, rezerv kripto para birimi TRX'in fiyatı da bu durumdan sert bir şekilde etkilendi ve aşağıya doğru yol aldı. Ve aynı saat diliminde ise %16 değer kaybetti dostlar. Şimdi Terra ekosisteminin sabit kripto varlığının çöküşü sonrası tüm gözler şu anda USDD'nin performansına çevrilmiş durumda. USDD piyasadaki volatil koşullarda sabitliğini koruma mücadelesi verirken dostlar, toplam piyasaya değeri yaklaşık 723 milyon tokenla 1 dolar sabitliğinin hemen altındaki fiyatıyla 716 milyon dolar olarak devam ediyor. 57. sırada bulunan algoritmik TRX'in Tron'un sabit kripto varlık USDD'sinin işlem hacmi ise son 24 saatte %78 oranında artışla 288 milyon dolara yükselmiş bulunmaktadır dostlar. Şimdi Tron DAO son olarak USDD'nin sabitliğini desteklemek için 50 milyon dolar değerinde Bitcoin aldılar ve TRX aldılar. Bunu Justin Sun duyurdu arkadaşlar. Şimdi Justin Sun mücadeleyi bırakmamakta kararlı olduğunu söylüyor kendisi. Ve yaptıklarıyla bunu da gösteriyor bu adam. Şu anda Justin Sun Reis arka planda ibnelerle ve lavuklarla mücadele içerisinde. İkinci bir Luna Vakfı'nın başına gelmemesi için adam arka planda lavuklarla mücadele ediyor dostlarım. Olumsuz piyasa koşulları devam ederken Tron CEO'su Justin Sun sahneye çıkmakta gecikmedi. Vaa diye sahneye çıktı adam. Ve Tron DAO'nun USDD'nin sabitliğini korumasına yardımcı olmak için de 700 milyon USDDC'nin enjekte edildiğini duyurdu. Bu mücadelenin, bu müdahalenin ardından toparlanan USDD 0,99 dolarlardan işlem görmeye devam etti dostlar. Terra'nın sabit kripto varlığı çöküşünde tecrübe edinen Tron DAO'nun CEO'su geçen hafta USDD'nin %130 oranında teminatlandırıldığını duyurmuştu. Bunun yanında Justin Sun açıklamalarının devamında ise Binance borsasında negatif fonlanan TRX'i desteklemek için Binance CZ'ye borsaya 2 milyon dolar bir bütçe göndereceğini söyledi.
Bu gelişme, bak bu önemli. Bunlar önemli. Yani adam burada TRX'i korumak için bir mücadele veriyor dostlar. Bunun farkında olun. Yani bilmiyorum burada TRX yatırımcıları var mı? Yoksa bile TRX yatırımcıları olan insanlara ben bu videoyu çekiyorum. Yanlış bir şey yapmasınlar diye. Onları düşündüğüm için. Şimdi bu gelişme sonrası TRX Tron 0,06 dolara kadar gerilerken TRX'in düşüşü yavaşlıyor burada, tamam mı? Ve an itibarıyla dip fiyattan %5 yükselişe atak yapıyor. Geçiyor yani yukarıya doğru bir ivme kazanıyor. 0,064 dolarlara kadar yükseldiğini de gördük. Şimdi Tron, hatta şu an bir bakalım değeri neymiş? Tabi bu Bitcoin'e de bağlı dostlarım. Bu düşüşün sebebi. Şu anda ise 0.055 civarlarında. Tron ağının DeFi sektöründeki toplam kilitli değeri ise piyasadaki çıkışlara bağlı olarak %25 oranında azalarak 4,35 milyar dolara kadar da gerilemiş bulunmakta. Şimdi Tron mevcut TVL'nin büyüklüğüyle en büyük, bildiğiniz üzere 3. ağ olarak kalmaya devam ediyor. Dostlar çok riskli. Burada yatırım olan arkadaşlarım için bu videoyu çektim. Onlar da dikkatli olsun, dikkatli hareket etsin. Yatırımları nerede bilmiyorum ama ve lakin burada gördüğünüz üzere bu TRX'in ikinci Luna vakası olacağını duyan insanlar direkt harekete geçerek MXC borsası burası ve diğer borsaları da aynı şekilde insanlar direkt ellerinden zararına da olsa ya da karını da alıp satıp çıkma derdinde. Şu anda zaten piyasa büyük bir çöküş aşamasında. Bitcoin bile çok büyük geriledi. Bitcoin bile çok büyük düştü ve düşecektir. 17.000 dolarları bildiğiniz üzere biz öngörüyoruz. Çünkü 25.000 dolarlar seviyesinde Bitcoin tutunamadı. 17.000 dolarlara kadar gerileyecektir. Biliyorsunuz ki bugün FED faiz toplantısı var, kararı var. Ben büyük ihtimalle benim düşüncem 70-75 baz puan arttıracaklarını düşünüyorum. Olmazsa da 50-55'te bırakırlar ama 75 yapacaklarını düşünüyorum. Benim fikrim bu. Sizler de burada dikkatli olun. Bu insanlar satıyor. Sizler ne yaparsınız bilmiyorum. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın dostlarım. Kalın sağlıcakla.